Açım. Dur bakayım tadı nasıl. Yaprak sarması ve köpeğoğlu deniyorum. Dedim bu sefer yaprak sarmasını tek denemeyeyim. Yanına bir meze alayım, bir eşlikçi alayım. Çünkü ben mezelere de bayılırım. Ya ben ilk yaprak sarması ile bir başlayayım ya. Bakayım içeriğinde ne varmış. Güzel, içeriği fena değil. Katkısı koruyucusu yok ve kuş üzümü var. Bayılırım. Baharat karışımı yazmış. O tarçın mı? Ondan emin değilim. Onu tadınca göreceğiz. Bakalım lezzeti nasıl? Ay açıl ya. Bak illa bir zor açtıracak kendini ama bunlar Niloş'u yıldıramaz. Ben çok acıktım. Açtım çok şükür. Ya siz de acıkınca çok böyle agresif olanlardan mısınız? Ben <laughs> çok fazla agresifleşiyorum. <laughs> Ay ağzım sulandı, çok güzel duruyor şu an. Kokusu bu arada çok güzel geldi. Dur bakayım tadı nasıl. Çok şükür. Verişiko. Vallahi verişiko ya. Sonunda üzüm tadı geliyor. <laughs> Ekşilik de var. İçeriğinde tasvip etmediğim şeker var ama. O şekerin de vermiş olduğu tatlılık da var. Onun dışında baharat dengesi fena değil ama ben birazcık daha böyle yeni baharı, tarçını daha bol isterdim. Ama şu ana kadar denediğim sarmalar arasında herhalde damak tadıma en yakını bu. Bir tanesini daha deneyeyim bakayım, o şans eseri miydi? Yok güzel. Keşke içeriğinde şeker de olmasaydı. Ama pişmişliği iyi. Baharat dengesi paketli bir gıdaya göre yine fena değil. Üzüm tadı geliyor. Çok şükür. Yaprağının tadı güzel. Ekşilik de geliyor bu arada ki ben ekşilik de çok severim sarmada. Kaç veriyorum ben buna? Ben bunun hakkını yemeyeyim ya. Diğer şeylere göre de fena değil. 8,5 veriyorum. Şimdi geçtim Köpeğoğlu'na. Ben bundan sonrası meze de deneyeceğim ki ben meze çok severim. Şimdi ne varmış bunun içeriği bakayım, sağlıklı mı? Yok. Bunun içerisinde katkı koruyucusu da var. Şekeri de var. Bunun içeriğine değinmiyoruz. Lezzete odaklanıyoruz. Açım. <laughs> Ya acıkınca enerjim de kalmıyor. Görüntüsü birazcık bulamaç gibi olmuş ama normaldir yani, paketli gıda olur. Sunuma bakmıyoruz <laughs> burada. Bakalım tadı nasıl. Ben bu arada patlıcana bayılırım ve Antep yöresinde bilirsiniz ki patlıcanlı yemekler de çok olur. İçeriği sağlıksız, onu zaten söyledim ama patlıcanın tadı gayet güzel geliyor. Biberle bütünleşmesi iyi. Domates sosu çok yakışmış. Biberin bir tık daha pişmesini isterdim. Bence o çok daha başarılı olabilirdi. Ama lezzet olarak böyle mayonezin falan da tadı geliyor. Güzel. Buna da 7 veriyorum.